كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Gelelim teravih namazına. Geldik Ramazan'ın en önemli amellerinden birine, teravih namazı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını ilk 3 gün cemaatle kıldı. Daha sonra farz olmasının korkmasından sebep, yani farz olacağına, yani farz olursa ümmetime de ağır gelir diye evinde kılmaya başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ve Hazreti Ebubekir zamanında teravih namazları evlerde ferdi olarak kılınıyordu. Yani herkes kendi evinde kılıyordu. Ama Hazreti Ömer zamanında Hazreti Ömer bunu cemaate çevirdi ve 20 rekat. Bakın bu nerede geçiyor? İlk imam da Übey İbn-i Kâb. Hazreti Ömer'in emriyle Übey İbn-i Kâb'ın imamlığında cemaatle kılınmaya başlamıştır. Yani bu sebeple teravihin cemaatle kılınması Hazreti Ömer'in sünnetidir. Oo, Hazreti Ömer'in sünneti de var. Sünneti var kardeşim. Sünnet demek sadece Peygamber Efendimiz'e has bir şey değil. Hazreti Ömer'in de sünneti var. Allah Celle Celaluhu'nun sünnetleri vardır. Hazreti Ebubekir'in de sünnetleri vardır. Bu dini bozan ameller anlamında değil kardeşim. Tamam mı? Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında herkes tesbih kendi çekiyordu. Namaz sonunda müezzin toplu şekilde tesbih çektirmiyordu. Bizde niye toplu yapılıyor? Oha tamam, şimdi bunu ben ilk defa duyuyorum. Ben artık tesbih tek çekeceğim. Yapmayın. Bu sünneti şekline müdahale değil bak. Bak bu sünnetin şeklini bozmuyorsun. Sadece amel olarak toplu hale getirmişsin. Bak sünneti bozmamışsın. Sünnette bozulan bir şey yok. Yine aynı şey var. Yine Ayet-el Kürsü okuyorsun. Yine 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber. Sonunda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diyorsun. Sıkıntı yok. Ama toplu yapıyoruz. Bak bunu Osmanlı zamanında yapılmış bu. Toplu şekilde yapmak. Ne oldu? Bu da Osmanlı'dan kalma bir sünnet. Nasıl yapacağız? Osmanlı mı haşa şimdi biz burada ifsad edeceğiz? Hayır. Bu Hazreti Ömer zamanında cemaatle kılındığı için Hazreti Ömer'in sünneti olarak geçer. Bu nerede geçer? Kütüb-i Sitte'de geçer. Şimdi çok ama çok önemli yere geldik. Allah rızası için iyi dinleyin. Teravih namazının önemlerinden bahsedeceğiz. Sohbeti bitireceğiz inşallah. Sohbet bitermez hemen teravihe. Bak o kadar söylüyorum. Teravihin nasıl kılındığını tarif edelim inşallah. Evde tek başına nasıl kılacaksın kardeşim? Evvela yatsı namazının ilk sünnetini kılacaksın. 4 rekat ilk sünneti kıldın. Sonra Yatsı namazının farzını kıldı. Sonra yatsı namazının son sünneti. Bunlar herkes ferdi olarak kılıyor. Eğer evde bir adam yani ailesiyle cemaat yapacaksa bunları, bu saydıklarımı şöyle kılıyor. İlk rekatı, ilk sünneti herkes kendi kılıyor. Farzı cemaat yapılıyor. Cemaatle kılınacaksa evde cemaat yapılacaksa farzı cemaatle kılınıyor. Sonra son sünneti herkes kendi kılıyor. Sonra teravihe imama uyuluyor. Eğer cemaat yapılacaksa 20 rekat imamla beraber kılınıyor. En son vitir vacip yine imamla kılınıyor. Ama herkes evde tek kılıyorsa, bir adam ben kardeşim tek kılacağım, sosyal mesafeye uyacağım diyorsan, herkes ayrı odada kılsın diyorsan ya da kılacak kimse yoksa tek sen ilk sünneti kılıyorsun, farzı kılıyorsun, son sünneti kılıyorsun. Sonra 20 rekat ister ikişer ikişer, ister dörder dörder, ister ikişer ikişer, ister dörder dörder kılıyorsun. En son vitir vacip kılıyorsun. Teravih bittikten sonra vitir vacip. 2-2 kılan Ettehiyyatü salli barik Rabbena atina Rabbena filli selam veriyor. 4-4 kılan 2'de Ettehiyyat'tan sonra salli barik okuyor, tekrar kalkıyor. Anladık inşallah. Teravih namazı böyle kılınıyor. Şimdi gelelim teravihinin faziletlerine. Allah rızası için iyi dinleyin. Kaçırmayın bu fırsatları. Bakın mutlaka. İmam-ı Gazali Hazretleri teravih namazının faziletleri hakkında şöyle buyurmuştur. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayetten Hazreti Ali radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Birinci gece teravih namazı kılan kişinin diyor bütün günahları bağışlanır. Bu gece Allah rızası için Ramazan ayına kavuşmanın sevinciyle bir kişi teravih namazı kılarsa o kişinin diyor bütün günahları affedilir. Devam ediyoruz. İkinci gece yani yarın gece teravih namazı kılan kişinin diyor kendisinin eğer anne ve babası müminse bütün günahları bağışlanır. Bak yarın akşam teravih namazı kılan kişinin anne ve babasının bütün günahları bağışlanır. Üçüncü gece teravih namazı kılan kişi diyor melekler müjde vererek der ki ey falan kişi sana müjde olsun ki Allah Celle Celaluhu senin amelini kabul edip seni umduğuna nail eyledi. Dördüncü gece teravih namazı kılan kişiye Allah Celle Celaluhu Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an okumuş gibi sevap ihsan eder. Beşinci gece Allah Celle Celaluhu teravih namazı kılan kişi Mescid-i Haram'da namaz kılanın sevabı kadar sevap yazar. Altıncı gece teravih namazı kılan kişiye Beyt-i Mamur'da tavaf edenin sevabı kadar sevap ihsan eder. Yedinci gece teravih namazı kılan kişiye Allah Celle Celaluhu Hz. Musa'nın yanında Firavun ve Haman ile mücadele etmiş gibi sevap ihsan eder. Sekizinci gece teravih namazı kılan kişiye Bedir Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile beraber olmuş, müşriklere karşı savaşmış gibi sevap yazar. Dokuzuncu gece teravih namazı kılan kişiye Allah Celle Celaluhu Hz. Davud Aleyhisselam ile beraber ibadet etmiş sevabı yazar. 10. gece teravih namazı kılan kişiye Allah Celle Celaluhu dünyada ve ahirette selamet verir.
11. gece teravih namazı kılan kişiye kabul edilmiş bir umre sevabı verilir. 12. gece teravih namazı kılan kişi sıratı yıldırım gibi geçer. 13. gece teravih namazı kılan kişi Beytullah'ı imar etmiş gibi ecir verir. Yani Kabe'yi inşa etmiş gibi sevap verilir. 14. gece teravih namazı kılan kişiye Allah Celle Celal Kadir gecesini sabaha kadar ihya etmiş gibi sevap verir. 15. gece teravih namazını kılan kişiye Allah Celle Celaluhu hacetini ve duasını kabul eder. Ahirette yüksek dereceler ihsan eder. 16. gece teravih namazı kılan kişiye kıyamet gününde kabirlerinden kalkarken La ilahe illallah diyerek kalkar. 17. gece teravih namazı kılan kişi dünyadan çıkmadan cenneti aladaki makamını görür. 18. gece teravih namazı kılan kişiye şehitlere ve gazilere verilen sevap gibi sevap verilir. 19. gece teravih namazını kılan kişiye Allah Celle Celaluhu dünya ve ahirette yardımcısı olur. 20. gece teravih namazı kılan kişiye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görmeden dünyadan çıkmaz. Şimdi adam diyecek ki 20. gece diyecek ben teravih kılacağım. Ama görmezsem hoca ben sana sorarım. Kardeşim namazın düzgün olacak. Abdestin düzgün olacak. Sureleri düzgün okuyacaksın. Hayatın adam gibi olacak. Bozuksun. Beş para etmez adamsın. 20. gece bir namaz kılayım Peygamber Efendimiz yürüyor. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Biz öyle bir şey demedik. <clears throat> 21. gece teravih namazı kılan kişiye yerde ve gökte ne kadar melek varsa hepsi onun için istiğfar eder. Ve Allah Celle Celaluhu o kuldan razı olmadıkça dünyadan ahirete göçmez. 22. gece teravih namazı kılan kişiye ümmeti Muhammed'in yetimlerini ve dullarını doyurmuş gibi sevap verilir. 23. gece teravih namazı kılan kişi ümmeti Muhammed'in esirlerini azat etmiş gibi sevap verilir. 24. gece teravih namazını kılan kişi beraatını yani kurt amel defterini sağ elinden alır. 25. gece teravih namazı kılan kişi ölüm meleği yani Azrail aleyhisselam en güzel surette gelir. Onu cennetiyle, cennet nimetleriyle müjdeler. 26. gece teravih namazı kılan kişi Allah'ın emriyle melekler şeytanın şerrinden korurlar. 27. gece teravih namazı kılan kişi Allah'ın emriyle cehennemin kapıları kapanır. 28. gece teravih namazı kılan kişi Allah'ın emriyle cennetin kapıları açılır. Hangi kapıdan isterse o kapıdan girer. 29. gece teravih namazı kılan kişi Hazreti Eyüp'ün aleyhisselamın sabrı sevabı ihsan edilir ve bütün günahları bağışlanır. 30. gece yani son gece teravih namazı kılan kişiye Allah'ın emriyle arşın altına bir münadi şöyle seslenir. Gece teravih namazını kılan kullar cehennemden azat olmuş kullardır. Korktukları cehennemden kurtulup umdukları ve Allah'ın cemaline nail olanlardır. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, İzzetim ve celalimin hakkı için ben bu kullarıma af ile muamele eyledim ve cehennemin ateşini vücutlarına haram eyledim. Sonra Allah Celle Celaluhu emreder ki o kullara erkek olsun kadın olsun cehennem azabından kurtulmak ve sıratı kolaylıkla geçmek için beraat yazılır.
Her kim inanarak 30 gece teravih namazı kılarsa. Bak ne dedik az önce? İnanarak. Öyle sahte numaradan ayaklarla olmaz kardeşim. Dümen yapmayacaksın. Sahi gerçek Müslüman olarak. Her kim inanarak 30 gece teravih namazı kılarsa Allah Celle Celaluhu o kıza, o kula şeksiz, şüphesiz ihsan eder. İsmail Hakkı, Mecalisül Vaiz ve Teksir, Osman el-Hobevi, Durretül Vaizin, Muhammed Hayri, Mecalisil Hayriye ve Mefatih İlmiye kaynakları da verdik.